Aynı sefa, marigold. E, bu çiçekler soğuk havada da, da gelişmeye devam ediyorlar. Ondan sonra e, ve bu mevsimde de böyle e, harika çiçekler açıyorlar. Bahçeyi de renklendiriyorlar. Onun yanında e, hodan otu var. Hodan otu kardeş bitki. Yaprakları e, kavrularak e, çok güzel yemekler de yapılıyor. Bu mor çiçekleri arıları çok çekiyor. Yağmur gelmeden önce arılar kayboldu mu? Çünkü birkaç saat önce burası bayağı bir arıyla vızıl vızıldı. E, bu e, mor çiçekleri de salatalarda falan kullanılıyor. E, burası bizim e, aslında su depomuzun üzerinde oluşturduğumuz e, yüksek bitki yatakları. Bu yüksek bitki yataklarında e, çeşitli baharatlarımız var yetişmekte olan. E, özellikle kekik türleri, biberiye e, e, görüyorum aralarda. E, kekikler çiçek açmış. Bunları aslında artık tam mevsimi e, şuralardan böyle kesip kurutup ondan sonra baharat olarak paketleyeceğiz. E, bunlar büyümeye devam edecek. E, kuzu kulakları tohuma kaçmış. Tohuma kaçtığı zaman e, yapraklar da sertleşmeye başlıyor. Bunları keseceğiz. Kestikten sonra alttan tekrar taze yapraklar çıkacak. E, hem salatada kullanıyoruz hem de annem kuzu kulaklarından kavurma yapıyor. E, ekşi oluyor. E, tatlı bir ekşisi oluyor. Yoğurtla da harika oluyor. Geride e, kale bitkilerimiz var. Şu sarı çiçekler olan. E, kale'lar da e, tohuma kaçmışlar. E, fide olarak yetiştirdiğimiz e, kale'ları yeniden dikeceğiz. Bunların tohumlarını aldıktan sonra bunları da kökleyeceğiz. E, diğer kale'lar devam etmeye başlayacak. Geride soğanları görüyoruz. Ondan sonra aralarda e, bu büyük büyük yapraklı olan pazılar. E, bu bitki yatağında bazı boş yerlere tohumlar atmıştık. Bak o tohumlardan burada e, böyle fideler çıkmaya başlamış. E, birazcık bakım temizlik yapmamız lazım tabii. Yani burada bazı otlar, yabani otlar, sarmaşıklar, şu hele e, böyle bir büyüyor falan. Onları e, çıkarıp temizlememiz lazım.